Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sabah erken saatlerde çektiğimiz Beşiktaş ile Şampiyonlar Ligi kazanma challenge'ımızın ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bundan sonra videolar böyle ardı ardına sabah saatlerinde gelecek. Yani Almanya'ya göre sabah saatlerinde. <clears throat> Türkiye'de akşam saatleri olabilir. Kusura bakmayın, yani Türkiye ile Almanya arasında bayağı bir saat farkı var. Puan durumunu görüyorsunuz zaten, birinciydik. Şimdi üçüncü maçımız Milan'a karşı. Bakalım ne olacak.
Welcome to the exciting match.
Abi şu Milan'ın stadı görüyor musun ya?
Both teams are at the whistle, kick off.
Biz bu statta nasıl yenelim lan bunları?
Left through.
Stadı görmüyor mu? Immobile.
Might be able to get in behind the defence.
Ciro.
Breaking free.
Immobile! Ne oldu? Az farklı dışarı. Ciro Immobile.
Launching it long.
Ciro Immobile de yine top.
Reads the play beautifully.
Rafa Silva. Rafa Silva Sommer.
What an amazing save!
Sommer.
The keeper just saved the team.
Sommer. Sommer. Sommer'in elinde kaldı. Üstünde kaldı.
Well-timed tackle.
Şimdi El Musrati Rafa'yı gördü. Olmadı.
Pushing it forward. Reads the play beautifully.
Ya bir hiçbir şey yok ya.
Foul given.
Şu top top reklamlarını da hiç sevmiyorum. Bir yürüyün gidin kardeşim ya.
Taking the free kick.
Oynamayacağım, yüklemeyeceğim ya.
Knocks it towards to the front.
Neyse. Egby.
Pushing it forward.
Lautaro Martinez. Arayı açtı orada Simonson. Musrati.
Knocks it towards to the front.
João Mario.
Pushing it forward.
João Mario abi Rafa ne yaptın?
Square pass.
Immobile.
Good play, one-on-one.
Immobile. Ciro Immobile.
This might be the moment to go ahead.
Immobile! Ciro Immobile!
Score!
Güzel, güzel, güzel. bir sıfır. Rahat.
Despite that setback, still in the driving seat.
İlk yarı bir sıfır.
The game hasn't gone their way.
Geldik geldik olmadı. Geldik geldik olmadı. Haydi bakalım.
Plenty to consider based on what we've seen so far as the second half begins.
Chamberlain.
Of, üst direk.
Needs some improvement on shot accuracy.
Abi sen ne diyorsun?
Nice through ball.
Ne diyorsun? Üst direk yapma.
Well-timed tackle.
Gedson Fernandes.
Striking from long range.
Fernandes! Gedson Fernandes!
Oh!
İnanılmaz gol. Ceza sahası dışından kaç defa denedik. Immobile ile denedik. Rafa ile denedik, atamadık. Gedson Fernandes burada atıyor golü. Fişi çekiyor. iki sıfır.
Still in control of the scoreline, but that's a wake-up call. Nice long ball. Seeking out a passing lane. Reads the play beautifully.
Aradan Immobile'ye atmak istedi.
Square pass.
Immobile ne yaptın ya? Immobile'nin pas alması çok kötü derken gol yemeyelim.
Knocks it towards to the front.
Yemeyelim. Hızlı orada Immobile güzel paslaştık.
They stole the ball. Through ball.
Immobile ile bir, tür, bir türlü aradan çıkmayı beceremedik.
Well-timed tackle. Knocks it towards to the front.
Immobile çıktı aradan. Şimdi çıktı aradan. Immobile!
Heavy shot. Proving unstoppable today.
Ciro, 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 Immobile. Güzel. üç sıfır. Rahatız abi.
Substitution it is.
Milan, bu Milan stadyumunda gerçekten bu skor mükemmel ya.
A slight wobble, but still commanding the scoreline.
Ve maç bitiyor.
Referee has blown the whistle, and we have a final score.
üç sıfır kazanıyoruz. Maçın yıldızı Svensson mu? Ne alaka oğlum? Neyse. üç sıfır alt ediyoruz Milan'ı. Şimdi Lille, Lille karşısında deplasmanda kazanırsak ne oluyor biliyor musunuz?
Welcome to the match. This is a crucial week game for the first half is underway here.
<clears throat> Gruptan çıkmayı garantilemiş oluyoruz. Bu yüzden
Through ball.
Lille karşısında kazanmaya bakmıyoruz.
A through ball attempt.
Kazanmaya bakıyoruz.
Reads the play beautifully.
Ya abi hiçbir şey yok ya.
The player should thank the referee for not showing a card.
Abi bu arada tehlikeli yerden kullanacaklar. Tehlikeli yerden kullanacaklar.
It's a shot on goal.
Kat edelim Mert.
Oh, good save.
Mert. Mert. Abi ne yaptın?
Firing from the corner.
Dikkat edelim. Aferin. Ciro Immobile.
Pinpoint pass.
Yap pasını. Ciro Immobile. Boş orası. Ciro Immobile. Kornerden dönen top.
Opening phase of the game complete.
Orası bomboş.
Promising signs from both sides.
Bomboş bıraktı. Lille savunması bomboş bıraktı.
Chances on.
Kaleciyi geçti.
It's the moment. Yes, it is.
Gol!
Ciro Immobile. Kornerden dönen ters topta Immobile aldı topu. Boşluktan sürdü topu. Sürdü sürdü. Kaleciyi geçti ve golünü attı. Ciro Immobile.
A reminder that no lead is entirely comfortable in this game.
Güzel. Hadi buna da faul ver lan.
Right through.
Hadi buna da faul ver. Veremez ki.
Being behind is a big challenge for the team.
Zezor. Aşırtma paslar çok güzel geliyor şimdi.
Thread it through.
Ciro.
Carrying the ball forward.
Immobile.
Might be able to get in behind the defence.
Immobile. Tekrardan açıldı.
A chance!
Boşluk var Immobile.
Doubles the personal tally.
Kaleciyi geçip golünü atıyor Immobile. Artık alıştı Immobile. Bu arada Lille'in de stadyumu oyunda gerçekten bayağı büyükmüş.
There goes the ball.
Ama bize sökmez.
Pushing it forward.
Ciro Immobile.
Good play, one-on-one.
Ciro Immobile. Immobile.
It's in!
Immobile!
Plenty of power on that.
<laughs> İlk yarıdan şov yaptık Lille'e karşı.
What a perfect hat-trick!
Immobile üç sıfır.
A reminder that no lead is entirely comfortable in this game.
Dalga geçtik resmen adamlarla ya. Çok sevindim.
Can they keep up the effort and turn this around in the second half?
Mükemmel. Immobile, Immobile, Immobile. Immobile üç tane gol attın. Hala yorulmadın mı lan?
So the second half is underway now.
Hemen geri pas.
Good play, one-on-one.
Orada bir boşluk oluştu. Ciro.
Heavy shot.
Immobile kaleciyi geçti, attı golünü.
A goal! After sustained pressure, they finally take the lead and truly deserve it.
Immobile üç seferdir kaleciyi alt edip golünü atıyor. Ciro Immobile. Abi şu kaleciyi nasıl geçiyor ya? Şuna bakarsın. Bak bak. Bak. Sonra boş kaleye yolla işte.
Still in control of the scoreline, but that's a wake-up call.
İster sür ister yolla yani. No.
Oh, they lose possession now.
Rafa Silva orada Gudmundsson'a devretti resmen topu.
Nice block.
Orada maalesef.
Pass back.
Svensson.
It's in!
Haalandson.
Plenty of power on that.
Degaj.
Need to be hitting the target from that distance.
Son korkuttu bizi Haalandson. Uduokhai. Hızlı oynadı. Gedson'a. Ciro Immobile. Immobile iki kişi birbirine kattı.
Carrying the ball forward. Heavy shot.
Immobile ne vurursa giriyor Immobile. Nereden, ne zaman, nasıl vurursa kaleye gidiyor. Gol oluyor. Ciro Immobile.
They are making a change.
beş sıfır.
Again.
Çok güzel lan.
Square pass.
Vallahi mükemmel oynadık bugün.
A very timely interception.
Abi hiçbir şey yok.
Foul play it is.
Abi faul yapıyorsun, oyunu durduruyorsun.
They've decided that now is the time for him to go to the bench.
Oyun hala neden devam ediyor?
Pass backwards, a bit passive.
Kardeş ne yapacağınız zaten yeniliyorsunuz ya.
Might be able to get in behind the defence.
Mert.
That's goalkeeping masterclass.
Abi ne yaptınız ya?
Tried a through ball.
Gedson. Gedson.
No more time, the referee says.
Ve maç bitiyor. beş sıfır.
And that will do.
Aklıma bir maç geldi beş sıfır kazanınca da. Neyse söylemeyeyim şimdi, Galatasaraylılar spam atar. Ciro Immobile dokuz nokta sekiz oynuyor abi. beş golün beşinde Immobile attı. Lille beş sıfır. Yeniyoruz ve gruptan çıkmayı da garantiliyoruz abi. Garantiliyoruz. Bu kadar basit. İşte bu kadar. on iki puanlı gruptan çıkmayı garantiliyoruz. Yani önümüzdeki maçları oynamaya gerek bile kalmadı. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yarın e, ikinci, e, üçüncü bölüm ve dördüncü bölüm gelecek. E, görüşmek dileğiyle yarın tekrardan görüşürüz. Hoşça kalın. Kendinize iyi, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.